Poturtu, Dadlı Balena, Aşçı Poturtu, Pizzacı Kurye. Ama siz gene de yemeyin. Hu hu. Şeytan Poturtu. Necmi. Lan kuyruğunu kopardım. Senin ne işin var lan burada? He? Bak bak bak, hemen köstebek oluyor. Ha, bu sefer köstebek olma. Ne yapıyorsun lan sen? Allah, patırtı yapıyor. Patırtı patlaması. PS'cikler dur, kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkese. Ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poturtu karakterlerinin hız, denge, güç testlerini yapacağız pisicikler. Merhaba. Pisiciklerin karnı tok değil mi Necmi? Aman bak, çok önemli kanka. Herkesin karnı tok olmalı. Senin de tok değil mi? <laughs> Değil mi? Oğlum <laughs> tok ol Necmi, tok ol. Niye diye sor kanka. Çünkü aşçı Poturtu var. Ve o herkese yemek yapmak istiyor. Yani Poturtu'nun elinden bir şey yemek istemezsin değil mi Necmi? Psikoket. Bu kadar da midesiz olamazsın Necmi. Necmi bak, ben arıyorum bak, ne arıyorum? Bir şey arıyorum kanka. Ne arıyorum? Senin kaybolmuş o iğrenç mideni arıyorum. Oğlum senin miden yok mu? Midesiz misin sen ya? Sakın bak aşçı Poturtu'nun yanında karnım aç, yemek, herhangi bir şey dersen çok kötü olur Necmi. Sana patırtı yediririm Necmi. Necmi'cim pasta demedim kanka, patırtı dedim. Bu kadar sevinmene gerek yok. Ben kötüler mahzenine gidiyorum. Sakın gelme arkamdan. İşte o saf, temiz, yavru kediliğimde bakıcılığını yaptığım normal poturtu. Serbestsin, özgürsün poturtucuk. Ve de poturtunun kızı. Dadı, dadı, dadı Balina. Seninle yeni tanıştım. Yavru kediliğimde sen yoktun. Çünkü o zamanlar Poturtu daha ufaktı. Evlenmemişti. Evlenmiş, büyümüş, çocuğu olmuş. Çok da tatlı olmuş. Oh my gosh. Of ne yedim bugün be. Abo, minnak kedi göbeğim şiş, yürüyemiyorum. Aa, çok çok yürüyemiyorum. Hiç yürüyemiyorum. O kadar yemişim ki cooking poturtu, aşçı poturtu karşınızda pisicikler. Sakın acıktım, karnım aç falan demeyin. Oo, çok, çok yemişim ya. Üf, bak gaz yaptık, kusura bakma ya. Kusura bakma. Ay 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 ay. Ve işte Poturtu'nun, lanetli Poturtu'nun, normal Poturtu değil, şeytan Poturtu'nun poturtusundan kurtaramadığımız masum, ekmeğinde parasını kazanan saf yürekli pizzacı kurye. Umarım kimse seni yemez. Motor nerede motor? İçinde pizza var mı? Açlıktan öleceğim. Aşçı Poturtu'nun yanında çaktıramadım da. Hayda, niye trip atıyorsun sen şimdi? Aa, pizza! Teşekkür ederim.
Oh, bu sefer harbiden göbüşüm doydu. Ya oğlum aşçı görseydi var ya. <gasps> Aman Evil Poturtu. Şöyle uzaktan uzaktan seni serbest bırakayım. Hop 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 hop. Yani buraya kimler kimler geldi bu kötüler mahzenine ama nedense ben bu Evil Poturtu'dan bir tık daha çok korkuyorum. Çünkü pisicikler bu benim yavru kediliğimde tanıdığım masumane Poturtu'ydu. Şimdiki haline bakın. Amanın. Şeytan Poturtu'yu serbest bırakır bırakmaz pisicikler hemen ilk testimizi, yani jump scare köylü yemi testimizi hemen yapıyorum pisicikler. Diğerlerini yapmama gerek yok çünkü onlar dost canlısı poturtular. Burada dost canlısı olmayan düşman varsa o da sadece şeytan poturtu. Bakalım jumpscare nasıl atıyormuş. Oh my gosh. Ne yapıyor? Kovalıyor. Bir şey yap. Aa, yakalayamıyor. <laughs> Köylü kaç kız. Oh my gosh. Yapacak bir şey yok pisicikler, yani ben de istemezdim ama tek jump scare atan Evil Poturtu olduğu için jump scare testinin şampiyonu Şeytan Poturtu oluyor. Necmi'cim bunu not alalım kankam. Jump scare'da Şeytan Poturtu kazandı. Aa, ne yaptın sen? Neden onlara yemek verdin? Hayır pisicikler, pisiciklerim hayır. Üf, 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 yemeyin, yemeyin, yemeyin bunları, yemeyin bunları, yemeyin bunlar. Poturtu pastası yemeyin, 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 yemeyin. Hayır yemeyin, yemeyin onları, yemeyin, yeme, yeme. <laughs> Ya şimdi ağızları poturtu kokacak. Ne yaptın sen aşçı? Gerçi senin suçun değil, nerede o Necmi? İkinci ve en sevdiğiniz Minecraft testi, denge testi alanına gelmiş bulunmaktayız pisicikler. Necmi'cim. Necmi. Oğlum sakın bak poturtu pastalarını yiyorum deme bana bak. Bak sakın Necmi. Oh çok şükür tost yiyormuş. Lan Necmi. Çok mu acıktın kanka? Neyli tost? Kaşarlı mı? Ama ben de yiyeyim mi lan? Niye yemeyeyim oğlum? Lan ne olacak yemeni paylaşsam benimle Necmi? Hadi bir yarım attırıver hadi ya. Çok uzattım bak, şimdi patindekini alırım Necmi. Bak patindekinden alacağım bak. Bak oğlum bir yemek için yapılır mı lan bu? İntihar etti bir yemek için oğlum, bir tane tost lan. Bir tanecik. <laughs> Midem, midem, midem. Kendine tost yaptırmış manyak. Aşçı poturtuya tost yaptırmış. Pisicikler. Uzak dur lan benden. Uzak dur. O poturtulu tost yemiş ağzını kokusunu almak istemiyorum. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur benden Necmi. Oo, bunun kafa hepten gitti ya. Poturtulu tostun kafası galiba bu. Ne yapıyorsun oğlum? Heykel mi yapıyorsun? Oğlum köpüş mü çizdin? Köpüş ne alaka lan? Basayım mı? Oğlum bak bir şey çıkmasın gene Necmi. Bak. Basıyorum.
Sana hiç güvenmiyorum Necmi. Ama basacağım. Çünkü bir konuşan kedi daima meraklıdır. Hoppa. Oh. Aa, anladım. Rastgele geliyor pisicikler. Bana dadı balina geldi. Acaba Necmiye ne geldi? Necmi'cim hadi o zaman 1, 2, 3. Hoppa. Evet. Dadı balina vs kurye. Necmi onu yeme bak. Bak kurye bir iş ismi bak. Ye anlamında değil. Tamam yeme. Yeme. Uzak dur. Tamam. Ve kazanan dadı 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 balina. Necmi'cim yemeyecektin. Kur yeme Necmi. Şunun ismini değiştireceğim pisicikler. Kur yeme yapacağım yemek dağıtanların ismini. Kur yeme. Eyvah pisicikler. Ya aşçı patırtı Necmi'ye denk gelirse? Var ya burayı yemek salonuna çevirir. Burayı kantin yapar. Burayı var ya aşçıhane, yemekhane, imalathane yapar pisicik. O yüzden ne diyoruz? Umarım aşçı bana gelir. Hadi, hadi. Hoppa. Hayır, ne geldi bana? Normal po geldi. Bakalım Necmi'ye ne geldi acaba? Umarım aşçı değildir. Necmi'cim 1. Necmi'cim 2. 3. Necmi 3. Oğlum Necmi. Necmi hayır hayır Necmi'cim hayır lütfen hayır. Patisine ne gelmiş? Oğlum yeter yeter yeme artık yeme yeme yeme. Şabala yiyeceğim başlayacağım senin midene de bağırsana da pankreasana da. Aç aç. Yıkacağım lan burayı yıkacağım beni delirttin lan. Heh, al sana tost al al sana tost bak al sana tost. Ne biçim dostsun sen be. Uzak dur uzak dur. Ne güzel kokusu gidiyor gitmişti patırtılı tostunun ağzının kokusu. Necmi 1, 2, 3. Hoppa. Ay pardon yanlış oldu. <laughs> Kanka şurayı düzeltiver. 2, 3. Hoppa. Evet, ben bir tık geç koydum ama sıkıntı olmaz inşallah. Evet bir saniye bekleyeceğiz. 1 tamam evet sıkıntı yok pisicikler. Kazanan normal Poturtoğlu Necmi. Aa beni bir şaşırttın ha. Ben aşçının arkasından gidersin diye düşündüm. <laughs> Ha, aşçıyı yedi ve kurtulduk pisicikler. <laughs> Oğlum hadi lan bu niye inmiyor? Oha Necmi dünya rekoru geliyor. Necmi yeni bir rekor geliyor Necmi. What? Pisicikler. Kendi etrafını hareket ediyor ama denge platformundan düşmedi. Hala daha duruyor. Yok artık. Minecraft denge testinde bir ilk bir tarih bir rekor yaşanıyor şu an pisicik. Aha aha dönüyor. Necmi ne yapıyorsun? <laughs> <laughs> Necmi bu da senin gibi aç çıktı ya la. Yemeği görünce denge platformundan aşağı düştü. Tarih yazdı, rekor kırdı. Necmi'cim diğer yarışmacılarımızı alalım hemen. Hoppa. Oh, Dadlı Balina geldi. Bakalım Necmi'ye ne gelecek? Patisinden de anladığım kadarıyla pek güzel bir şey gelmedi Necmi'cim 1. Necmi'cim 2. Necmi'cim 3. Hoppa. Şeytan Evil Poturtu vs. Dadı Balina. Evet, şeytan dayanamadı ve eğlendi pisicikler. Kazanan Dadı Balina. Geldik denge testimizin finaline. Bakalım şampiyon kim olacak? Evet, basıyorum pisicik. O ne lan? I love Gaffur. I love Gaffur. Muçk muçk. I love Gaffur. Bu sefer acaba seni patimden kim alacak? Bu kitabı sana ben yapraklarını yedirmez miyim ha? Aç ağzını. Aç ağzını aç. Aç o ağzını bak, yaprakları yedireceğim. Oğlum bu ne lan? Lan! Kırmızı yatak oğlum sen gel lan buraya. Aa, köstebek gene kaçtı. Ve geriye kaldı iki finalist. Dadı Balina vs. Normal Po. Bakalım benim patime hangisi gelecek? Ben Dadı Balina diye tahmin ediyorum. Hoppa, yes! Dadı Balina geldi Necmi'cim. Normal Po'yu al ve 1, 2, 3. Hoppa. Evet, normal Po vs. Dadı Balina. İkisi de çok iddialı. İkisi de çok yavaş. Necmi'cim hile açma gülüm. Hile açma. Hile açma. Bak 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 bak, ekmekle doldurdu orayı. Bak bak bak, ben görmüyorum sanki. Ama benim Dadı Balina'm bunları yer mi? Yermiş. Yermiş pisicikler. Bu da Necmi gibi aç çıktı. Ve açlığına kaybedip elenen isim Dadı Balina ve denge testinin şampiyonu normal Poturtu oldu pisicikler. Necmi'cim hız testine doğru patileyelim. Pati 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 pati. Oh no, korkmanıza gerek yok. Yani şeytan Poturtu denk gelmediği sürece korkmanıza hiç gerek yok. Bakalım kimler gelmiş? Pizzacı Kurye vs Dadı Balina. Şanslısınız yem köylüler, köylü yemleri. Necmi'cim engeller kalksın. Oh my gosh. Evet. Dediğim gibi korkmanıza hiç gerek yok. Bakın. Hareket dahi etmiyorlar çünkü onlar dost canlıları. Kurye şöyle bir baktı. Necmi'cim sen ne yapıyorsun? Aa, kurye geliyor. Necmi kulağına bir şeyler mi fısıldıyorsun lan? O şeytan Necmi. Lan dinleme onu, o şeytan o, dinleme, dinleme onu, dinleme, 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 dinleme. Şeytana değil, Necmi'ye uydun yala. Evet pisicikler, kazanan Şeytan Necmi'nin o kulağına fısıldadığı vesveselerle pizzacı kurye oluyor. Şşş, tamam sakin olun. Şeytan poturtu gelmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Daha demin o kurye dost canlısıydı lakin şeytan Necmi kulağına fısıldadığı vesveselerle onu kandırdı. Ama merak etmeyin. Şu an şeytan poturtu denk gelmediği sürece hiçbir sıkıntı olmayacak. Köylü yemler, ırgatlar. Hoppa. Oh. Cooking poturtu vs normal poturtu Necmi'cim engeller kalksın. Ama bir dakika. Aşçı poturtu yemek malzemesi olarak seni kullanabilir kanka. Dua et evinde bütün malzemeler olsun. Şekeri, unu, yağı, tuzu, biberi her şey olsun. Yoksa seni yemek malzemesi yapabilir. Oh my gosh, sen zaten şanslısın kanka. Senin yeme ihtimali yok. O çünkü da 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 Berlina. Eyvah, eyvah geliyor. <laughs> Ya, durdu. Durdu. Evinde yemek malzemeleri oldu aklına geldi. Hayır geliyor. Tekrardan hatırladı olmadığını. Oh no, no, bunu göremeyeceğim. Buna bakamayacağım. Ay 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 ay. Oh my gosh, oh my gosh. Kazanan Aşçı Poturtuoğlu pisicikler. Necmi'cim yeni yarışmacılarımız gelsin. Matematiksel, rasyonel olarak size korkma diyemem çünkü ikinizden birine o geldi. Şeytan da Poturtu. Yanındaki kim lan? Yanındakini yedi mi lan? Çiğnemeden yutmuş timsah gibi onu geri canlı canlı kustu pisicikler. Ay. Aha poturtu yapıyor. Gaz yaptı galiba. Aa, Necmi engelleri kaldırdı. Necmi'cim yemlerin engellerini kaldır. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh, köylünün o ölmeden önceki son bana baktığı o anı gördünüz mü pisicik o gözleriyle? Gözlerini devirip. Kazanan şeytan poturtu oldu. Şu an patimde ne var? Maytap var. Peki ben şu an köylülerle ne yapıyorum? Maytap geçiyorum. Hu hu. Necmi'cim final yarışmamız başlasın testimizin. Necmi'cim engeller kalksın. Bak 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 aça bak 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 nasıl da geldi, nasıl da geldi, nasıl da geldi kazanan Şeytan the Potter oldu pisicik. Necmi neyin kutlamasını yapıyorsun acaba? Sen şeytanın tarafında mısın? Şeytan Necmi! Şeytan! Şeytanın ta kendisi. Şimdi bir özet geçelim pisicikler. Jumpscare testini mecburiyetten kim kazandı? Şeytan Poturtu. Denge testini normal Poturtu. Son olarak hız testini ise gene şeytan Poturtu kazanarak şu an rakiplerinden önde duruyor pisicikler. Ve geldik versus en sevdiğim final testine. Bol kapışmalı, yumruklu, savaşlı, fight the fight the fight the fight fight fight.
Fight denince akla onun adı gelir. Necmi, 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 Necmi neredesin? Necmi! Necmi, Allah'ım! Bismillahirrahmanirrahim. Necmi ne yapıyorsun Necmi? Necmi! Necmi benimle maytap mı geçiyorsun? Necmi! Necmi oğlum Necmi? Yapma. Necmi bırak. Necmi ben normal bir kediyim. Necmi ne yapıyorsun? Necmi! Lan beni yatağım. Ye. Oğlum uyumak istemiyorum seninle. Neden benimle uyumak istiyorsun? Neden? Amacın ne? Beni mi yiyeceksin yoksa uyurken? Bırak beni gideyim. Bırak, bırak, bırak beni gideyim. Ne olursun bırak beni gideyim. Ne olur bak. Yalvarırım sana. Ne yapıyorsun lan? Pisicikler imdat. Oyundan atıldın muçk. Yorumlarda Necmi'yi öyle bir öpün ki. O öpücüğü böyle hayatının sonuna kadar unutamazsın, tamam mı? Öyle yorumlar yazın ki. Öyle güzel öpün ki onu. Pisicikler, bir Minecraft testi videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer eğlendiysen videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmazsın. Zaten mecbur yorum atacaksın çünkü Necmi'yi öpeceksin pisicik. İntikamımı al pisicik. Yepyeni yepyeni Minecraft test videolarında görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bak gene mucuk diyor. Vereceğim sana bir sucuk. Uhu.